Buradan çağrımdır meclis başkanına. Bu divan üyeliğinin aldığı kararı iptal edeceksin. Bu ülkede bu kadar yoksulluğun olduğu, bakın emeklilerin 16 bin lira aldığı ve asgari ücretin 22 bin lira olduğu bir ülkede bu kadar keyfi davranma hakkımız yoktur. Size de çağrımdır. Ben bakın parlamentoya çok ciddi eleştiriler var. Hep söylerler iki maaş alıyorlar. Doğrudur. Ben araştırdım, 499 milletvekili ben dahil olmak üzere hepimiz iki maaş alıyoruz. Ama gençler almıyor. Asıl para gençlere lazım. Genç milletvekillerine lazım. Ama genç milletvekilleri bu parayı almıyor. Şimdi önerimdir. Bir kanun teklifi verelim. Bunu popülizm adına söylemiyorum, şov adına söylemiyorum. Şu kapıyı açıp gidelim. Hemen sola dönelim, bir kat aşağı inelim. Sağlı sollu geçmişten bugüne kadar meclis başkanlığı yapmış insanların odasını görürsünüz. Neden oda verilmiş, neden bu kadar? Her odada 4 tane personel onları bekler. Benim de imzam var altında, bu da benim de günahım divan üyesi olduğumda. Biz Anadolu çocuklarıyız, safız. Duygularımızla oynarlar. Ya meclis başkanı geldi, alelacele dedi ki ya bir yasa çıkarmalıyız. Meclis başkanları emekli olduktan sonra bilgi birikimlerini parlamentoyla paylaşsınlar. Eyvallah dedik. Yine sevgili Muşlar diyor ki ayağıma yer edeyim, başınıza ne edeyim? İlk önce küçük odalar, sonra devasa odalar, sonrası 4 personel, sonrası kapılarında araçları, şoförleri, korumaları, sonsuza dek, ölüme dek araç, yakıt meclisten ve çocuklarını, torunlarını okula götüren bir meclis. Şimdi böylesi bir mecliste hukuk uygulanır mı? Sonra ne yaptılar? Bir de danışma kurulu oluşturdular. Külliyede bir emekli maaşı kadar da oradan maaş alıyorlar. Ve külliyenin bunlarla danışmak manışmak gibi bir derdi de yok. Şimdi buradan çağrımdır meclis başkanına. Bu divan üyeliğinin aldığı kararı iptal